Biraz utangaç galiba, çok fazla.
Böyle kulübeye gidecekler. Şöyle biz de takip edelim bakalım.
Ee, bizim e, kediyle köpeğimiz var. E, yedi yıldır köpeğimize bakıyoruz. Aslında sokak köpeğiydi ama biz daha sonradan sahiplendik köpeği. E, kediler de tabii yine sokaktaki hayvanlar. E, Pamuk ismi köpeğimizin. E, Pamuk e, sağ olsun e, kedilerimize annelik e, yaptı. Bu dostluğu da zaten buradan çekerek de görebiliyorsunuzdur muhtemelen. İsmi Pamuk. E, cinsi Golden. Ee, dediğim gibi yedi ya da sekiz yıldır sokakta yaşıyordu. Ee, biz sahiplendik köpeği. Ee, kendi maması var. Mamasıyla besleniyor. Ee, buraya gelen müşterilerimiz yemek vermeye çalışıyor ama çok fazla biz e, ona önlemek için e, bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Çünkü biraz kilo aldı son zamanlarda. Biraz da yaşlandı açıkçası. Ee, insanlar genelde cep telefonuyla e, kaydetmeye başlıyorlar. Ee, ve söyledikleri şey de e, bugünkü aradığımız dostluk ne yazık ki hayvanlarda var deyip e, küçük de bir e, espri yapıp geçiriyorlar.
En çok indirilen haber uygulaması En Son Haber, Huawei App Gallery, Apple Store ve Google Play Store'da.
Hemen indirin, gündemden uzak kalmayın. En Son Haber. Tıklayın, haberiniz olsun.